Neredeydik abi?
Irkçılık benim dediğim şeyler. O zamanlar on yedi on sekiz yaşında. Şu anki değil mi?
Aynen aynen. Doğru.
Yani o zaman sen de taş çatlasın belki de yirmi bir, yirmi civarları. Ben on yedi iken falan yirmi iki o civarlar.
Aynen doğrudur. Doğrudur.
Yani olabilir bu, ne bileyim bir şey olabilir yani, açıklamasını tam olarak yapamıyorum.
Ben anlıyorum. Ben anlıyorum. Dediğin evet, karşılıklı olarak bir şeyler yapıldı. Ben yine söylüyorum burada senin tarafından gelenlere de bize de bizim tarafımızda olanlara da Allah daima yolunu bahtını açık etsin. Senin parçan yine çıktığı zaman ben dinleyeceğim.
Eyvallah. Hep, herkes, hep.
Çünkü abicim biz YouTube'un içindeyiz.
Tabii tabii kesinlikle düşmanın dostunu fark et.
Senin parçan, senin parçan çıktığı zaman ben yine dinleyeceğim. Yarın öbür gün bakarsın like atarım. Beğendiğime like atarım.
Eyvallah.
Abi e, Mahsun, Mahsun dost bir saniye.
Eyvallah.
Mahsun dostum şu e, naf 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 otuz dört var ya, onu direkt sayfadan atıyorsun abi. Naf naf naf
Çıkar çıkar. Bu altı yüz kişinin arasından illaki boş çıkan çıkacak illaki yani.
atıyorsun abi, gelmesin sayfamıza bir daha. Biz dedik burada bak ne güzel muhabbet ediyoruz. Ee, tekrardan bayramın mübarek olsun. Bize ya da bizi sevenlere, seni sevenlere demek istediğim bir şey varsa dinliyoruz.
Eyvallah. Ben dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle beni yanlış anlamayın. O konuya ben yani çok takıntılıyım yıllardır. Yani dönür döner dolaşır o kelimeyi söylerim arkadaşlar. Burada kesinlikle ben hiçbir zaman ne ayrım yaptım, ne birini attım, birini ne elbisesi için, ne inandığı inanç için, ne tuttuğu takım için, ne ne bileyim veyahut gittiği yol için kimseyi ne attım, ne kendimi tuttum, ne kendi ırkımı, ne kendi milletimi tutup başka millete, başka ırka attım. Herkesi kardeş bil. Daha, daha doğrusu bir tane Allah var. Aynı kitaba, aynı imana iman etmemiz. Bunun dışında öbür şeylere, dinlere de şeyim var, saygım var tabii ki sonsuz. Ama kardeş olarak herkesi can olarak bildim ben. Bunu söylerim. Ee, tekrardan ben sana burada yorum yapmıştım. Sen görmedin herhalde. İki kere yaptım. Büyük ihtimal kalabalıktan görmedindir.
Yok.
Geçmiş olsun diyorum sana.
Görmedim abi.
Allah bir daha düşürmesin.
Teşekkür ediyorum.
Allah hiç kimseyi düşürmesin.
Amin.
Ben de girdim bir ara da ben girdi çıktı yaptım açığa.
Allah düşürmesin gerçekten. Şimdi Kaan sen de benim iki bin on dörtte buradan belki yanlış olabilir ama tam detaya girmeyeyim. iki bin on dörtte aslında üstü kapalı senin için ne yaptığımı biliyorsundur. Bilmiyorum, biliyor musun? Bak disleştiğimiz, disleştiğimiz dönem.
Tam olarak ben...
Yanın müsait mi bu arada?
Ya dur bakalım. Elif bir dakika durur musun kızım? Hadi geç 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 gelme.
Şimdi e, iki bin on dörtte seninle disleştiğimiz dönem Urfalı arkadaşlar, tabii o an tanımıyorum. E, bir kız arkadaşın hesabını eklemiştiler. Senin bilmiyorum, o şimdi bilmiyorum. Hani ismi galiba Pınar mıydı?
Bir sessiz olur musunuz?
Tekrardan selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, yo bir saat doldu ya.
Ne oldu ya? Kapandı mı?
Yayında bir saat doldu ya.
He.
Ee, şey e, Pınar, Pınar diye bir arkadaş mı vardı? Konyalı mıydı? Doğru mudur?
Yok, Afyonluydu. Evet, evet.
Ha, Afyon, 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 Afyon. Süpersin.
Hı hı.
Bunlar bir muhabbetiniz vardı o dönem. Doğrudur değil mi? Hani bir sevgi muhabbeti.
Bir nişan mevzusu öyle bir aramızda bir cahillik diyelim.
Ha. Şimdi, şimdi aslında seninle disleştiğim zaman bir nevi, çünkü o zaman senin yanında olduğu için bir nevi senin için yapmış olduğum bir şeyi buradan anlatayım. Buna inan, kendisine de sorabilirsin.
Evet, peki. Eyvallah.
Urfalı arkadaşlar galiba onun hesabını çalmıştılar.
Hiçbir bir hatırlamıyorum.
Evet.
Belki doğru olabilir yani.
Yok doğru. Seninle zaten o ara ilişkisinde bir sıkıntı vardı. Ama senin yanındaydı yani. Biliyordum fotoğraflar falan. Ve bize ulaştılar.
Hı hı.
Bana şunu yazdı. Beni aradı. Yalan yok şimdi. Bana dedi ki ben Sancar'ın kız arkadaşıyım. Ben de kendi kendime uyuz oldum. Dedim kardeşim bu adamla disleşiyoruz. Yani şimdi telefonda kızların bizimle ne konuşması gerekiyor? Yani bizim hani aklına geliyor ya o dönem. Dedim acaba ses kaydımızı mı? Ablacığım bak dedim. Git hani dedim yani.
Hiç haberim yok. Hiç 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 haberim yok cidden.
Yok sorabilirsin bak sözümde yalan yoktur. Yani boş, boşu boşuna bunu söylemem.
Eyvallah.
Dedim ki ablacığım bak git yani şimdi zaten bir Sancar'la uğraşıyorum bir de şimdi seninle uğraşamam. Aynen mesele bu. Yok abi dedi vallahi bak gerçekten dedi farklı bir durum var. Buyur anlat dedim. Abi dedi benim hesabımı eklediler. Bak dedi annem de yanımda. Dedim eyvallah anam bacım olasın. Dedim kim ekledi yani ben ne ilgisi var? Abi dedi seni seven insanlar dedi. Çünkü hep senin videolarını paylaşıyorlar. Öyle mi dedim? Aynen dedi. Bana dedim link at. O zaman Facebook biliyorsun revaçtaydı.
Aynen.
Link attı hemen ulaştım. Numara istedim bir aradım. Dedim selamun aleyküm. Adamlar koptu. Abi sen bizi arar mıydın? Senin bizimle ne işin olur? Sen Allah Allah bize selam melam gibi. Dedim arkadaşlar galiba dedim bir hesap var dedim. Dedim Sancar'ın dedim kız arkadaşının hesabı. Onlar da dedi ki abi biz vermeyiz. Hani biliyorsun o dönem sıkıntılı dönem ya. Abi biz vermeyiz işte.
Tabii tabii.
Abi vermeyiz işte sana yapmış olduğu yanlış falan. Bu insanların görüşü tabii. Sana yapmış olduğu yanlış filan biz hani vermeyiz. Kardeş dedim bakın bizim evet tamam sorunumuz olabilir Sancar'la. Ama kız arkadaşının ne işi var abi bizim mevzumuzda? Dedim bize yakışmaz. Bak sana yemin ediyorum ve biraz da şey yapıyorlar o dönem bu montaj montajlar var ya.
Hı hı.
Onu yap dedim. Bana dedim bize yakışmaz, bu büyük bir rezilliktir yani kızın hiçbir olayda şeyi yok. Aldık hesabı geri verdik. Bak bugün sor ona. Lafım yalan.
Yo aman. Başımı yakma dedim dur.
Yo aman da aynen ben o yüzden hani o yüzden dedim etrafın müsait mi? Hani böyle bir şey olmasaydı bugün burada anlatmazdım. Gerçekten bak o dönem seninle disleşmemize rağmen ben bunu da yaptım.
Eyvallah. Eyvallah.
Bunu da bilmeni hani bunu da başa kalkmıyorum ha. Allah göstermesin bugün yine yapabileceğim bir şey olsa yine yaparım.
Yok yok yok. Yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani bazen böyle şeyler e, yapılması gerekli. Yapılması gerekli. Mesela e, bu konuya denk geldim bari ben de söyleyeyim. Bizim Haylaz'la aramızda olan problemin en büyük etkeni aynı böyle bir iyi niyet yüzünden. E, bir ara İsyankar'ın kanalını kapattırdık biz.
Yani,
Saldırdık, kapattırdık. En büyük etken bendim zaten. E, benim şeyimle oldu. Ee, sonra ben dedim ki yani düşmandır, distir falan fark etmez. Sonuçta o da ekmek yiyor.
tabii.
Sonuçta o da yiyor yani. Ben de yiyorum, o da yiyor. Yani iyi de olsa, kötü de olsa, çalıntı da olsa, bir şey de olsa o adam bir emek veriyor dedim. Ee, düşündüm dedim Allah yanımıza koymaz. Yanımıza koymaz dedim. Ben bu telifi kaldırayım dedim. Yani disleşeceksek, düşman olacaksak yine olalım dedim ama kanal açılsın adamın dedim. Ee, şeyini kaldırdım, telifini kaldırdım, kanalı açıldı. O gün bugündür yani biz de aramızda sıkıntı bu. Bu yüzden bir patladık orada. Yani neyi anlayabiliriz bu konuda? Bazen iyi niyetler hem iyi oluyor hem kötü oluyor bazen. Ama yapmak gerekli. Cidden yapmak gerekli.
Aynen.
Yani
Ee, dediğim gibi ben buradan yine söylüyorum. Arkadaşlar Sancar'la her ne kadar geçmişte bir e, sıkıntı yaşasak da bugün şahsım adına söylüyorum. Kendisiyle herhangi bir şahsi sorunum yok. Ee, ilk cezaevinden iki bin, eyvallah.
eyvallah. Aynı aynı.
iki bin, iki bin on sekizin onuncu ayında ilk kez açığa çıktım. Açık cezaevinde ilk açık cezaevine çıktığım günün ilk canlı yayınında dahi e, geçmişte sorun yaşadığım kimse hakkında kötü bir yorum yapmadım. Bugünden sonra da yapmam.
Eyvallah. Eyvallah. Aynı şekilde.
Dediğim gibi senin herhangi bir şahsi sorunun yok. Allah senin işini gücünü rast getirsin. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Senin de diğer herkesin de, emek veren herkesin de Allah işini gücünü rast getirsin.
Eyvallah.
Bizden var mı bir isteğin?
Canının sağlığı. Allah'a emanet. Bütün düşüncelerim bir mukabele diyeyim ben sana.
Sen de Allah'a emanet ol.
Yani ne var ne yoksa aynı şekil.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar benim ricam sizden ne kendisinin e, YouTube kanalındaki videoların veyahut Instagram'da paylaşılan resimlerin, yayınların altına girip benden gelenler, ne benden gelenler kötü bir yorum yapsın, ne de bana senden gelenler kötü bir yorum yapsın. Yani var.
Kesinlikle.
Çok konuşanlar var, görüyorsundur.
Var var.
Benden gelenler sana yazıyor, senden gelenler bana yazıyor. Ee, ya bırakın, sorun varsa da biz kendimiz sorunumuzu e, şey yapalım.
Heh, süpersin. Aynen.
İyilik varsa da kendimiz. Mesela şu anda e, senin ne senin hayranların kitlen ne benim kitlem bizi bir araya getirdi. E, ben istemeseydim gelmezdim. Sen istemeseydin çağırmazdın. Aynen o.
Doğru muhakkak. Doğru aynen muhakkak öyle.
Yani bu bunlar olmasın. Bakalım yolumuza. Yani Allah bir gün bir yerde rast getirir. Belki çayımızı içeriz beraber, sen gelirsin. Yani bir selam verirsin.
Allah razı olsun.
O, on, o yandan sıkıntın olmasın. Bir şey demiyorum ben. Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Ben de şunu söyleyeyim. E, bu lafım yanlış anlaşılmasın. Dediğim gibi büyüklenme yok. Büyük Allah'tır. Hani doğuda hani bu taraflara bize taraf geldiğin zaman bir E- Efecan'ı sevdiğin zaman Efecan'la aran iyi olduğu zaman inan kimse zarar vermiyor.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Ha, şey yapanları söylemiyorum ha, bu provoke edenleri söylemiyorum.
Eyvallah.
Onlar yine çıkıyor. Ama hani gerçekten seviyorlar.
Tabii tabii.
Şimdi nasıl ki senin memleketinde seni insanlar çok seviyordur. Bu tarafa gelince de biraz öyle oluyor.
Eyvallah. Aynen.
Ben işte o yüzden bu açıklamayı yapıyorum. Hani herhangi bir sorunum yoktur ve beni sevenlerden rica ediyorum. Ee, yayınında, e, Instagram, yani her tarafta, bütün platformlarda paylaştığı şeylerin dibine hele ki bizi temsilen asla yanlış kelime, hakaret türünde hiçbir şey yapmayın.
Evet.
Ama senden de bir ricam var.
Evet.
Olur ya böyleleri gelir. Olur ya böyleleri gelir. Az önce Asiye'ye de söyledim. Hani bunu Efecan'a saymak doğru olmaz. Nasıl ki ben bugün Sancar'a saymıyorsam. Hani bunu Sancar mı yaptırıyor acaba? Ya da Efecan mı yaptırıyor acaba?
Heh, aynen.
Ha?
Aynen.
Ben de onu rica ediyorum. Biz bunu yapmayalım. Ee, ve buradan yine söylüyorum. Herhangi bir sorunum yoktur. Allah'ın izniyle de bir sorunum olmaz. Allah daima yolunu bahtını açık etsin. Seni çoluğunla çocuğunla mutlu etsin.
Eyvallah. Eyvallah.
Yeğenimizi de öpüyoruz. Onun da bayramı mübarek olsun. Buradan kendisine bir şeker verecektim ama yetişmiyor kardeş.
Eyvallah. Allah razı
Gelmiyor.
olsun. Nasip, nasip. İlla inşallah bir gün canında.
Allah İnşallah. Ben onun yerine yerim. Ben onun yerine yerim şimdi. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Gerçekten e, güzeldi. Sorun da yok. Hamdolsun.
Aynen. Aynen.
İnşallah daha güzel şeyler olur. Kendine çok iyi bak. Tamam.
İnşallah. İnşallah. Eyvallah.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Baş gözüsüne.
Arkadaşlar siz de kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı bayramlarınız olsun. Hepiniz cansınız diyelim.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Eyvallah.
Arkadaşlar tekrardan hepinize selamun aleyküm. Şeker de güzeldi vallahi, yeğenimizin nasibiydi ama biz yedik. Arkadaşlar.